Şarj aletleri neden genellikle siyah ya da beyaz olur? Özel üretim hayran sürümü telefonların özel şarj cihazları haricinde çoğu cihazı ya da kablosunu beyaz ya da siyah renkte görürüz. Üretim maliyeti tabii ki de buradaki ilk sebep. Farklı renklerdeki malzemelerin seri üretimi masraflı ve her telefona, her cihaza özel bir şarj cihazı tasarlamak maliyeti yükseltiyor. Mesela Apple'ın siyah MacBook'larının yanında beyaz şarj aleti geliyor. İkinci nedeni de yüksek hızlı şarj teknolojileri olduğu. Öyle 100, 120, 200 wattlık adaptörlerdeki yüksek hızın aynı zamanda yüksek ısıya neden olduğu için ısıyı emen siyah yerine yansıtan beyazın tercih edildiği söyleniyor ama bence renkten ziyade içerideki malzemelerin yerleşimi çok daha önemli. Siyah renkli şarj aletleri de var piyasada. Çünkü bir elektronik cihazın ısınmasından çok ne kadar hızlı soğuduğu öne çıkıyor. Son neden estetik ve sararma nedeniyle siyahın tercih edilmesi. Ama bu estetik kaygı firmalar tarafından kısmen sömürüldüğü için sararınca daha çabuk eskidiğini düşünüp yenisini almamız istendiğinden dolayı beyaz şarj aletleri daha çok satılıyor. Ve biliyorsunuz ki artık çoğu telefonun kutusundan şarj cihazı bile çıkmıyor.